Kıymetli basın mensuplarımız, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konumuz, sizlerle paylaşımda bulunacağımız konumuz, malumunuz dünya genelini ilgilendiren virüsle alakalı ve bu anlamda belediyemizin yapmış olduğu çalışmalarla ilgili bir takım bilgileri sizlerle paylaşıp bu bilgiler doğrultusunda da vatandaşlarımızın herhangi bir panik ya da endişeli hale gelmemesi için sizlerle birlikte bunu vatandaşlarımıza duyurmak için toplandık. Tosya Belediye Başkanlığı olarak geçen haftadan itibaren koronavirüsüyle mücadele kapsamında dezenfekte çalışması gerçekleştirdik. Bu çalışmalarımız Milli Eğitim Müdürlüğümüze bağlı okul ve yurtlar kapsamında 18 tane okul ve yurdumuzu, diğer Tosya ilçemiz içerisinde kamu kurum kuruluşları, seyahat firmaları, Tosya Seyahat ve Tosya Tur içerisinde olmak kaydıyla da özel halk otobüslerimiz, ilçe emniyet müdürlerimiz, müdürlüklerimiz, jandarma karakol komutanlığı, askerlik şubemiz, Karabey karakolumuz, sebze ve meyve pazarımız, Tosya Tur ve Tosya Seyahat, kapalı spor salonumuz, şehir stadyumumuz, suni çim sahamız, parklarımız ve oyun gruplarımızın tamamı, Tosya Adliyesi gibi 13 tane kurumumuzu, kuruluşumuzu, park bahçemizi, oyun gruplarımızı hepsinin dezenfektan ilaçlamalarını gerçekleştirdik. Bununla birlikte planlamalarımız arasında bu hafta içerisinde camilerimiz de içerisinde olmak kaydıyla Tosya genelinde insanların ortak yaşam alanı olarak kullanmış oldukları bütün yerlerimizin dezenfektanını gerçekleştireceğiz. Sadece dezenfektan çalışması yapmakla virüs bertaraf edilmiyor ya da bulaşması engellenmiyor. Burada biz vatandaşlarımızı da sağduyuya davet ediyoruz. Sağlık Bakanlığımız, devletimiz, Sağlık Bakanlığımız gerekli tedbirler noktasında diğer bakanlıklar ve kuruluşlarla ortak kararları bildiriyorlar ve açıklıyorlar. Vatandaşlarımızın mümkün mertebe bu bildirilen ve açıklanan kararların dışında farklı hesaplardan vatandaşlarımızı galeyana getirecek farklı söylemlerden uzak durmalarını tavsiye ediyoruz. Bu virüs gerçekten çok çabuk yayılabilen ama korunmasını bildiğimizde de sağlıklı kalabileceğimizi Hesap ederek hayatımızı devam ettirmemiz gerekiyor. Devletimizin bir takım almış olduğu kararları eleştirmekten ziyade bu kararların uygulama noktasında biraz daha özen gösterilmesi gerektiği kanaatindeyiz. Şehrimizde bildiğiniz üzere bir Umre'den, ziyaretten gelen vatandaşlarımız da var. Bu vatandaşlarımız emin olun şu anda gayet tedbirli bir şekilde hayatlarını sürdürüyorlar. Sağlık Bakanlığımızın vermiş olduğu talimatlara uygun bir şekilde yaşamlarını devam ettiriyorlar. İlçe Sağlık Müdürlüğümüz sürekli bu vatandaşlarımızı her gün arayarak kontrol ediyorlar. Herhangi bir farklı durum ortaya çıktığında bilgilendirmesini yapacakları şekilde çalışmalarını gerçekleştiriyorlar. Benim bildiğim Tosya'da gayri resmi ya da işte Diyanet'le giden ya da şahıs firmalarıyla giden 14, 10, 35 tane Umre ziyareti yapıp gelmiş vatandaşımız var. Bu karantina talimatını biz kendi ilçemizde alma şansımız yok. Ancak valilik oluruyla, onların da tabii bakanlık yoluyla böyle bir talep ya da böyle bir zorunluluk ortaya çıkarsa muhakkak bunun tedbirlerini de alır, gereği yapılır. Rabbim inşallah bütün milletlere, bütün insanlığa bu virüsü en kolay şekilde atlatmayı nasip eder.